Dostlarım merhaba. Bugün işlenmiş besinle kanser arasındaki ilişkiden bahsedelim. Yapılan kamuoyu araştırmaları en çok korkulan hastalığın kanser olduğunu gösteriyor. İkinci sırada Alzheimer, bunama var. Kalp krizi ve kalp damar hastalıkları en çok ölüme neden hastalık grubu olmasına rağmen üçüncü sırada. İtiraf edeyim, kanser hastalığı bana da daha korkutucu geliyor. Ailemde çok kalp hastası olmasına rağmen kanserden daha çok endişe ediyorum. Kalp damar hastalığında her şey elimizde, kontrol altında. Yani istersek, beslenme kurallarımıza dikkat edersek büyük ölçüde kalp damar hastası olmayı engelleyebiliriz. Ancak kanserde o kadar her şey elimizde değil. Eğer bir erkekseniz yaşam süreniz boyunca herhangi bir kanser teşhisi alma ihtimaliniz %44. Kadınsanız bu oran biraz daha düşük, %37. Gördüğünüz gibi pek de düşük bir oran değil. Peki kanser konusunda bu kadar çaresiz miyiz? Hiçbir şey yapamaz mıyız? Tabii ki yapabiliriz. En azından kanserojen etkisi olan maddelerden uzak durarak kanser riskini azaltan bir yaşam ve beslenme şekli uygulayarak riskimizi azaltabiliriz. Burada önemli olan şu: tedbir almaya ne kadar erken yaşta başlarsak gelecekte kanser olma riskimiz o kadar azalır. Sigaranın akciğer kanseri riskini artırdığını biliyoruz. 20 yaşında birinin 5 yıl sigara içip 25 yaşında sigarayı bırakmasıyla 20 yaşında birinin 50 yaşında bırakması arasında risk açısından tabii ki çok büyük bir fark vardır. Aynı şey beslenme için de geçerli. Örneğin ben tüm hayvansal gıdaları 60 yaşımda kestim. Keşke 30 yaşında o bilinç olsaydı ve 30 yaşında kesmiş olsaydım. O zaman riskim çok daha az olurdu. Dostlarım, kanserojen etki açısından hayvansal besinler kadar önemli olan bir diğer besin grubu işlenmiş besinlerdir. Daha önce yayınlamış olduğum tam besin nedir, işlenmiş besin nedir videomu izlemenizi tavsiye ederim. Orada işlenmiş besinlerin insülin direncine ve şeker hastalığına neden olacağını söylemiştim. Yalnız şeker hastalığı ve insülin direnci yapmazlar. İşlenmiş besinler aynı zamanda kanser riskini de artırırlar. Bakın bu tabloda ülkelerin işlenmemiş tam besin tüketimi oranlarını görüyorsunuz. Kore, Tayland, Laos gibi ülkelerde işlenmemiş besinler tüketiliyor. Buna karşılık en solda Amerika, Macaristan, Belçika gibi ülkeler büyük oranda işlenmiş, fabrikasyon, paketlenmiş besin tüketiyorlar.
Bu tabloda ise ülkelere göre meme kanserinden ölüm oranını görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi işlenmiş besin tüketimi arttıkça, yani besin maddeleri işlemden geçirildikçe, paketlendikçe meme kanseri oranlarında dramatik bir artış oluyor. Dostlarım, özetle şunu söylüyorum. Bir besinin temelde bitkisel olması mutlaka sağlıklı olacağı anlamına gelmez. Sebze, meyve, bakliyat, tam tahıl grubu içindeki besinleri ne kadar doğal haliyle yerseniz sizin için o kadar faydalı olur. Tahıllar ölçülü yenmesi kaydıyla vücudumuz için faydalıdır. Haşlanmış buğdayı parçalayıp bulgur haline getirirseniz faydası az da olsa azalır. Tam buğday unu yaparsanız daha azalır. Daha işler beyaz un haline getirirseniz bu sefer zarar görmeye başlarsınız. Hele biraz daha işleyip içine yağ katıp kızartıp poğaça haline getirirseniz hem kalp krizi hem de kanser riskiniz artar. Benzer şekilde domates suyu faydalıdır için. Ama domatesi kabuğuyla birlikte hem de kendisiyle bir bütün halinde yerseniz domates suyundan çok daha faydalıdır. Portakal suyu faydalıdır. C vitamini alırsınız ama her gün bir bardak portakal suyu içerseniz şeker hastalığı riskiniz %20 artar. Çok portakal suyu içmenin cilt kanseri, melanom riskini artırdığı gösterilmiştir. Gördüğünüz gibi bitkisel besinler de işlendikçe, içindeki temel maddeler ayrıştırıldıkça faydası azalıyor. Bu dört grup içinde her gün az da olsa tüketmenizi tavsiye ettiğim en yararlı, en kanser engelleyici özelliği olan besin grubu sebzelerdir. Kanser ve beslenme konusunda yapılan 206 bilimsel çalışma işlenmemiş sebzelerin kansere karşı en büyük koruyucu olduğunu göstermiştir. Bu söylediğim çok önemli. Lütfen her gün bir büyük tabak en az 300 gram yeşillik sebze yediğinizden emin olun. Meme kanseri geçiren 3080 kadının takip edildiği VEL çalışmasında çok yeşillik yiyen kadınlarda kanserin nüksetme riskinin yarı yarıya azaldığı gösterilmiştir. Burada dikkat edeceğiniz birinci husus şudur. Bir sebze faydalı diye hep devamlı ondan tüketmek. Örneğin brokoli tamam çok faydalı ama devamlı brokoli tüketmek doğru değildir. Tüm sebzelerin kendine has, kendine özel faydaları vardır. Soğan, sarımsak, lahana, brokoli tüm sebzelerden değişik öğünlerde, değişik şekillerde faydalanmak gerekir. İkinci bir husus, aynı meyvelerde olduğu gibi sebzeleri de doğal haliyle tüketmemiz daha faydalıdır. Ben hiç sebze yemiyorum, blenderden geçireyim sebzeleri, smoothie yapayım, öyle tüketeyim diyorsanız, bunu ara sıra yapıyorsanız bir mahsuru yoktur. Ancak şunu hiçbir zaman unutmayın. Bitkileri siz parçaladıkça, blenderden geçirdikçe içindeki lifin gerçek fonksiyon görmesini engellersiniz. Bir besin maddesine işlem uyguladıkça faydasının azalacağını hiçbir zaman unutmayın.